Onların da hali vakti yerinde.
Gözleri.
Ay. Nostradamus'un ruhu bana girdi değil mi? Nostradamus'un ruhu tamamıyla benim anladığım içime girdi. Bir defa beni şu anda hiç dinlemiyorsunuz. Benim savunma hakkım var bir yurttaş olarak, Amerikan vatandaşı olarak. Benim de söyleyecek şeylerim var. Ayıptır ya. İnekler var. Belki de tavuk. Bir adam inek sahi. Erdal Hüsnü açılır mı? Yerel. Bu tezek o. Şu anda kendimden korktum. O alsancaklı çocuklar mıydı? Biri gelecek diye.
Ver o paraları bana yaşlı cadı. Ver o paraları bana yaşlı cadı.
İçimi bozuyorsun diyordu böyle. O kadar üzüldüm ki.
Sen de mi kaynadın araya lan?
Garanti. Amca olmuşuz haberimiz yok uşağın. <laughs> Sayın Sütçüoğlu da apartmanın kapısının, evin kapısının kilidini değiştirdi. Tam o sırada bir kahve içeyim dedim. Kahvemi bitirdim. Makbul Hanım kolumdan tuttu ki buraya getirdi. Nefesim yetmedi. <laughs>
Bir titreme aldı. Aa, baz istasyonuna dokundum. Şimdi.
Gel bizim odada takılalım ya. Tadım kaçtı ya.
Bira yok mu?
Ah, ölüyorum galiba.
Bir daha hayatım boyunca içki içmeyeceğim.
Seray, Seray, Seray.
Yavaş.
Ya çok yalan, inanamıyorum ben, böyle bir şey olamaz ya. Ya hayır ya.
Dilber Hanım mı fiştekledi seni Osman?
İyi akşamlar. <laughs> Pilim bitti neredeyse. Beyinsel enerji acayip bir zihin götürüyor ha. <clears throat> Koptum ya lan. Amma zıpladım.
Hop tekrar taktım. Hiç anlamadım bu durumu. Hepinizde bir gariplik var zaten de. <laughs> Ha? Ay herkes delirdi mi? Hiç anlamıyorum. Çok saçma oldu.
Doğrudur, sattık. Kız nikiş nakış kursu yaptı.
Ne bileyim işte.
Tamam işte.
Bir uçak yolculuğu görüyorum, hem de uçağla.
Ah!
Tansiyona bir baktırın. Baktıramadınız birkaç güne. En kötü ihtimalle bir haftaya doktora gidin. Bir görükün yani. Bir görükün. En son ne zaman doktora gittiniz sayın? Check-up yaptırdınız? Bir şey yaptırdın.
Ne adiymiş. Tipsiz.
Sen lambaya bakmıyor musun?
<laughs> Ya o Şehriban salağın arabesk çalma olayı neydi abi ya?
Onu ben söyleyeceğim şimdi.
Oluyor acaba avukat bey? Uy, vallahi terledim ha. Terledim ha. Şıkırdama şıkırdama taksi. Bu jalelerine. Jeleyi
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.